Merhaba arkadaşlar, bugün yanımda Umut Yem var. Okul arkadaşım. Bu tam bir neye benziyordu? Dindan Gule Gule'ye benziyordu. Şimdi de bu açılımı yapacağız ikimiz. Bir tanesini çekilişle vereceğiz. Adam gibi otur bu arada.
Tamam.
Şimdi tableti sen tut, ben açayım.
Birini ben açayım. Yürü git lan.
<laughs> Bekle, şöyle yapalım o zaman. Bak şöyle.
Merhaba. Merhaba. Açıyorum.
Bekle dur.
Bak çok normal bir şekilde açıyoruz.
Ya, aç hadi.
Açtık. Böyle paket.
Evet.
Çok normal açıyor.
Evet. Evet. Aç.
Bu ne lan?
Nasıl, siyah mı o? O hangi renk? Hangi renk oluyordu o? Siyah mı oluyor? Şimdi birazdan da çantamda deneyeceğim. Hey. Hadi tamam, sıra sende. Tut. Diğerini ben açacağım.
Bu ne?
Umut tut bunu, diğerini ben açacağım.
O sprey çıkmış lan.
Umut! Tut bunu, diğerini de ben açayım. Tut bunu, adam gibi tut ama.
Ah ya. Arkadaşlar ben adam değilim. <laughs>
Biraz yukarı kaldır. Güzel çek. Güzel çek.
Nasıl daha?
Güzel çek. Yukarı kal, ayakta dur ya. Gözüküyorum değil mi?
Arkadaşlar ben enayi.
Dur be.
<laughs>
Bekle, bir şeye bakacağım. Şu oraya doğru tut lan. Ya adam gibi tut. Tamam. Tamam, gözüküyor. Şimdi ben bunu cebime koyuyorum.
Ömür'e troll yapıyoruz.
Hadi diğerini de açayım. Hadi.
Çok normal bir şekilde açmayı bekliyordum.
Çok normal, evet.
<laughs>
Wow. Wow. Evet ve ne?
İkisinden de aynı çıktı. <laughs>
<laughs> Şimdi çantamda deneyeceğiz. Hadi gel. Çantamda deneyelim.
Evet.
Beni takip et.
Du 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 du.
Takip et beni. Takip et. Bak anne bununla.
Ben çok
Umut.
güzelim.
Şu
Ben çok güzelim.
şey Umut böyle eşofmanlar var. Videodayız, videodayız.
Dum dum du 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 dum dum du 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 du.
Umut. Sen burada dur.
Tamam. Bana görev veriyorlar.
Dur dur.
Dım dım dı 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 dı.
Evet arkadaşlar, şu şekilde çantaları takmıştık az önce. Umut bunu taksana bir çantaya. Bu arada çantam nasıl arkadaşlar? Bakın yeni page aldım. 3 tane.
Bana almadığı için beğenmedim ben.
Bu çantanın açılımını yapmıştım hatırladığınız kadarıyla bir önceki videomda.
Bana almadığı için ben dislike atmıştım.
Arkadaşlar videodan sonra ben Umut'a ufacık bir sürpriz yapacağım. Onun da Umut'a kışkırtma çekmemi isteyenler like atsın. Oldu mu?
Evet.
Tamam, tut bunu.
Bunun tanesi 4000 lira.
Kafasını koparma. Kafasını koparma.
Bunun tanesi 4000 lira.
O zaman bir tanesini satalım.
Çünkü bu ender.
Bir baksana Umut.
<laughs> Siz tam bir enayisiniz.
Ne? Arkadaşlar Umut dedi ki ben bir enayiyim dedi Umut.
Hayır, size dedim. Yalan atıyor.
Kendisine diyor. O birine derse o kendisine demiş oluyor. Umut'un dili öyle. Neyse hadi görüşürüz. Bye. Aa dur. Bir çantayı tak var. Sen tut ulan ben tak. Ha tamam. Çantayı sen bunu tut. Kaldırayım ben çantayı. Ha şimdi. <laughs> Evet arkadaşlar şu anda
Çantayı kaldırmadan önce bir şey söyleyeceğim.
bakın arkadaşlar bu şekilde böyle çantanıza takabilirsin.
Brawl Stars oynuyor musun?
Evet arkadaşlar şimdi bunu çıkarıyorum ve arkadaşımın taklidini yapacağım. Nasıl bir taklit size hemen gösteriyorum. Hemen gösteriyorum.
Ömür tişörtün çok güzel Minecraft.
2, 1, 0. Oo la bu en sevdiğim, en sevdiğim.
Lan çöpe mi atıyordun sen? Gel buraya. Bir dakika durduruyorum arkadaşlar. Önemli şey. Evet, Ömür'le küçük bir anlaşma yaptık. Bunu oraya atarsa Labubu onun.
<laughs>
Atamadı.
Ne? Al bu da attım.
<laughs> Atamadı.
Hayır. Şimdi sen görürsün.
Labubu sizin.
İkisini de alıyorum gidiyorum.
Sizin labubunuzu alıyor.
Şimdi gidiyorum.
Her like Ömür'e bir tokat.